Sabah namazının önemi.
Şimdi de sabah namazının önemini anlatacağım. Sabah namazı da diğer vakit namazları gibi farz olduğu için namazın önemine dair tüm özellikler onun için de geçerlidir. Ancak onu farklı kılan bazı nitelikler vardır. 1. Sabah namazını kılan Allah'ın garantisindedir. Sabah namazı günün ilk imtihanı, ilk ibadetidir. Dolayısıyla güne iyi başlayıp ilk imtihanı başarmalısınız ki diğer imtihan ve tehlikelere karşı daha güçlü ve donanımlı olasınız. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim sabah namazını kılarsa Allah'ın garantisi altındadır buyurarak bu gerçeği belirtmiştir. Sabah namazını kılarak güne Allah'ın garantisi altında başlayan bir mümin, ertesi güne kadar karşılaşacağı mücadele ve tehlikelerde büyük bir güven ve güç sahibidir. 2. Sabah namazının sünneti bile dünyadan hayırlı. Sabah namazı o kadar önemli ki, onun sünneti en kuvvetli sünnettir. Hadiste, sizi atlılar kovalayacak bile olsa, sabah namazının 2 rekat sünnetini terk etmeyin. O, dünyanın tamamından hayırlıdır buyurulmuştur. Acaba sabah namazına engel gibi gösterilen hangi bahane bir insanı düşmanların kovalamasından daha tehlikeli ve dünyanın tümünden daha değerli olabilir? Faniyi verip bakiyi kazanan zarar eder mi? 3. Hazreti Ömer yaralıyken bile sabah namazını kıldı. Dünyadayken cennetle müjdelenenlerden Hazreti Ömer, kanlı bir suikaste uğramıştı. Yarasından kanlar akarken sabah namazını kılmış, namazı terk etmeyi aklından bile geçirmemişti. Yine Hendek Savaşı'nda yaralanan Sa'd bin Rebi için mescidin içinde çadır kurulmuş, kanları akarken orada namazını kılmış ve bu hal üzere vefat etmişti. Şu müthiş olaya bakın. Peygamberimiz ve ashabı Zat-ı Rika gazvesine çıkmışlardı. Bir yerde mola verildi ve Peygamberimiz Abbad bin Bişr'le Ammar bin Yasir'i bir geçidin girişine nöbetçi tayin etti.
Bu iki zat geçidin ağzına gelince Ammar biraz dinlenmek için yatıp uyudu, Abbad ise namaz kılmaya başladı. Fatiha'dan sonra Kehf suresini okumaya başlamıştı ki, onları izleyen bir müşrik, namaz kılan Abbad'ın karaltısını görünce derhal bir ok attı ve ok eliyle koymuşçasına onun vücuduna saplandı. Ancak Hazreti Abbad oku eliyle çıkarıp namaz kılmaya devam etti. Müşrik onun namaz kılmaya devam ettiğini görünce okun isabet etmediğini sanarak tekrar ok attı. Derken üçüncü kez ok attı. Çünkü Abbad namaz kılmaya devam ediyordu. Bir müddet sonra arkadaşı uyandı. Müşrik onların iki kişi olduklarını görünce kaçtı. Ammar arkadaşından akan kanları görünce, "Subhanallah, sana ilk oku atınca beni niye uyandırmadın?" diye sordu. Abbad'ın verdiği cevaba dikkat edin kardeşlerim. Öyle bir sure okuyordum ki kesmek istemedim. Vallahi Resulullah'ın bana verdiği nöbetçilik görevi olmasaydı, ölünceye kadar namazı bırakmayacaktım. Bu nasıl imandır? Bu ne müthiş teslimiyettir ki vücuduna saplanan oklara bir iğne kadar bile önem vermiyor. İşte sahabenin dünyasında namazdan daha önemli bir ibadet yoktu. Onun uğruna canlarını feda etmekten çekinmezlerdi. 4. Sabah namazının vakti güneş doğunca çıkar. Bazı Müslümanlar sanıyorlar ki sabah namazı öğleye kadar kılınabilir. Oysa sabah namazının vakti imsak vaktinde başlar, güneş doğunca biter. Takvimlerde yazan imsak vakti sabah namazının başladığı ilk vakittir. Fakat faziletli olan sabah namazını güneş doğmadan 30-40 dakika önce kılmaktır. Yine takvimlerde güneş diye belirtilen vakit, güneşin doğduğu ve sabah namazının vaktinin çıktığı anı gösterir. Demek ki sabah namazını mutlaka güneş doğmadan önce kılmak gerekir. Güneş doğduktan sonra sabah namazının ancak kazası kılınır.